İlk aşamada hesap kurulumunu tamamlamalısınız. Hesap kurulumunuzu kişisel bilgilerinizi ve şifrenizi girerek tamamlayabilirsiniz. Bu forma girilecek olan bilgiler, barlasmedya.com'da kullanacağınız üyeliğin bilgileridir. Sosyal medya hesap bilgilerinizi yazmanıza gerek yoktur. Hesap kurulumu tamamlandıktan sonra yeni sipariş sayfasına yönlendirilirsiniz. Sisteme bakiye yüklemek için sol menüde yer alan Bakiye ekle butonuna bastıktan sonra sırayla ödeme yönteminizi, telefon numaranızı ve ödeme yapacağınız tutarı girdikten sonra öde butonuna tıklayarak güvenli ödeme sayfasına yönlendirilebilirsiniz. Yönlendirilen sayfaya kart bilgilerinizi girdikten sonra telefonunuza gelen onay kodunu ilgili alana girerek bakiye yükleme işlemini tamamlayabilirsiniz. Barlasmedya.com panelimizde bakiyenin yüklendiğini kontrol edebilirsiniz. Panel üzerinden sipariş vermek için yeni sipariş butonuna tıklayarak tekrar sipariş sayfasına dönebilirsiniz. Kategori ve servisi geçtikten sonra siparişinizin türüne göre link veya kullanıcı adı yazarak miktarı belirtiniz. Siparişiniz alındı bildirimini gördükten sonra belirli aralıklarla sayfanızı yenileyerek almış olduğunuz hizmetin takibini sağlayabilirsiniz.